Arkadaşlar herkese selam. Anlık olarak Fed'in faiz indirimi 25 baz puanlık piyasada artık %100 olarak fiyatlanıyor. Nitekim biz de bu faiz indirimin 25 baz puan olabileceğinin ihtimali üzerinde çok yüksek duruyorduk. Arkadaşlar Fed faiz indirsin ya da indirmesin kesinlikle artık parasal bollaşma adımlarının atılacağını görüyoruz. Yani doğrudan Fed'e odaklanmak tabii ki piyasa takip açısından önemli ama bunun kaçınılmaz bir son olacağını konuşmuştuk. Enflasyon oranları 10 seviyesi 9 seviyesindeyken Fed'in Powell'ın açıklamaları 2 seviyesiydi. Bunun imkansız olduğunu konuşmuştuk. Nitekim de görüyoruz ki 2 seviyesine indiremeyecek ve bunun öncesinde faiz indirmeleri başlayacak arkadaşlar. Onun sonrasında piyasa çok pozitif. Ne olur satmayın diye 30'larda, 50'lerde, 60 bin dolarlarda çok mücadele verdim. Lütfen Bitcoin'lerinizi satmayın diye. Nitekim 124 bin dolarlara kadar birçok arkadaşımız da Bitcoin özelinde yürüdük arkadaşlar. Genel sepetimiz karda, daha da karlı günler gelecek. Bu karlar hiçbir şey değil arkadaşlar. Bunları teknik analizde detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Botlarla ilgili sorular var. Grind botları ve signal botları arkadaşlar. Biliyorum botlara çok yabancısınız. Detaylı bir şekilde hepsini konuşacağız. Herkes tek tuşla arkadaşlar pozisyon alabilecek. Ya ben bot mod işine girmem, işte vadeli işlem açmam. Hayır arkadaşlar, vadeli işlem değil. Botlar çok faydamıza, yapay zeka üzerine, yazılım üzerine çalışan botlar bunlar. Spot'taki üründe bot çalıştırabileceksiniz arkadaşlar. Hepsini tarif edip hepsini tek tek anlatacağım. Hiçbir zararınız olmadan kar. Bakın arkadaşlar, yatırımın her yönü her zaman kar vaat etmez. Kar zarar kardeştir, ortaktır. Fakat biz minimum zarar maksimum karı kovalayacağız arkadaşlar. Yapay zeka entegrasyonu içerisinde bir yazılım botları var. Çok büyük bir piyasada bilinen, regülasyona tabi olmuş resmi bir kurulla çalışacağız. Bunların botları nasıl kullanıyor hepsine hep beraber bakacağız. Örnek verecek olursak Ahmet bir sepet yapmış. Yani sepeti 1000 dolarlık. 1000 dolar arkadaşlar, örnek veriyorum Bitcoin ya da Dogecoin aldı. İşte bir seviyesinde ve iki seviyesinde sürekli ürün gidip geliyor. Ahmet'in 1000 doları 900 oluyor, 800 oluyor, 700 oluyor, çıkıyor. 900'den geri dönüyor. Bu aradaki arbitraj, yani inişler çıkışlar arkadaşlar, robot bu aralarda al sat yapıyor. Bakın işte sizin en çok sorduğunuz soru. Ya hodl etmek, beklemek yerine al sat yapmak daha mı mantıklı gibi sorularda doğru duygu yönetimi yapabiliyorsanız bu doğru arkadaşlar. Fakat asıl yükselişi de kaçırmamak lazım. Robot hem asıl yükselişi kaçırmıyor hem de arkadaşlar inişli çıkışlı mumların hızlı hareketinde alım satım yapıyor. Siz böyle işte bilgisayar başında durmanıza gerek yok. Robotu kuruyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar, telefonu kapatın, uyuyun. Sabaha kadar yüzlerce onlarca arkadaşlar alım satım yapıyor. Maksimum kar minimum zarar odaklı çalışıyor. Daha detaylı, daha kolay anlaşılabilir şekilde ekranları yansıtarak anlatacağım. Fakat arkadaşlar robot çalışmaları devam ediyor.
En doğru, en makul şekilde nasıl kullanırız, bunların çalışmasını yapıyoruz. Hiçbir şekilde para talep edilmeyecek arkadaşlar. Hepsini konuşuyor, hoş hoş bir sohbet ediyor olacağız ve hoş sohbetin yanında karlı bir sohbet olacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.